Ya örneğini boş ver ya. Sen işte hangisini istiyorsun onu söyle.
Ya
Yeniçeri mi Bahamut mu?
ya al Yeniçeri al gitsin ya.
İyi, Yeniçeri alalım. Osmanlı torunu.
Eskiden Mahmut mu varmış?
Mehmet. Aldım kanki, kırdırmaya gidemem hemen. Oğlum anlamadım ben. Ben mi cahilim ya? Bu item buradan kırdırılıyor dayıcım. Yo. Yeniçeri en sonradan çıktı. Ha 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 ha. Tamam buldum. Yeniçeri armor diyorum. Confirm dedim. Defense X Noah. Tabii ki Noah dayıcım, ayıp ediyorsun ya. Ulan çok çocuksu oldu lan. Vallahi bileydim kırdırmazdım. Neydi o Mısır'daki halıya binen neydi?
Alaaddin.
Alaaddin. <laughs> Alaaddin'e benzemedim mi?
<laughs>
Neyse dayı boş verelim onu. Kanki DC Premium'u kırdırdım. Peri'yi aldım. Valkyrie'mi de aldım. Valkyrie'yi Noah artı 6 aldım bu arada. Onun parasını oradan çıkartırız muhtemelen Noah olduğu için. Sıkıntı yok. İyi hadi bakalım, hazırsan farm'a doğru gidelim ya. Geldim hemen, HTB slotu boş. Şimdi Wolf atıp hemen başlayacağım. Bir kuruş da paramız yok, 60k var üstümüzde. Şöyle bir saat falan takılayım şurada. Ondan sonra bakacağız neler olacağını. Geldiğimde 93 tane Wolf vardı. Şu an 74 tane var. 19 tane harcamışım. Yaklaşık 38-40 dakikaya yakın farm yapmışım. Şöyle bir 4300 liramızı koyalım bankaya. 22M paramız oldu. Geceden ortak biraz farmlamış. 15M kadar. Üstüne biraz da biz koyduk. Bakalım bugün nereye kadar çıkabileceğiz. Devam. 1300 daha atalım. 39M'e yakın paramız oldu. Şimdi burada sıkıldım. Birazcık Ardream'a geçeceğim. Şu itemleri bir Ardream'a aktarayım hemen. Ork Warrior boşsa orada birazcık farm atacağız. İnşallah boştur. Evet beyler, geldim Ardream'a, Ork Warrior boş. Yine aynı şekilde sağ tıkı alıyorum hele. İki çarla birlikte farmlayacağım çünkü. Partiden çıkayım bu arada. Diğer çarda çünkü premium olmadığı için az para geliyor. Ayrıca zaten bir video çektik. Boşuna çekmedik o videoyu. Hemen şöyle Wolf'ümü atıp başlıyorum arkadaşlar. Ay, slottayken birazcık dalmışım. Öldüm slota. Şöyle bir tane bus var. Bir tane de yan çarımda bus var. Partideyken yanlışlıkla ona gitti. Onu da alacağım. Arada bir troll döndüm ilerideki slotu. Bir tane çitin aldım oradan da. Güzel gidiyor şu an için. Devam edelim. Daha 45 dakika olmadı galiba. Üçüncü busumuzu almış bulunuyoruz. Şöyle geldim. Slota giriş yaparken bir tane daha bus aldım. Güzel gidiyor. Devam ediyorum.
Beyler sağ olsun dostlarımız rahat bırakmadı. Şu yan çara gelen bir tane busu da alıyorum üstüme. Burada noktalayacağım Ardream farmını. Gece belki bir daha girerim. Şimdi şöyle yan çarımıza tekrardan geçelim. Neyimiz var neyimiz yok aktarıp. Pardon. 10.000. Evet 10.500. Onu da verdik. 52 paramız oldu. Burada 6 tane bu. Burası sadece bugün kastığım yer. Ne kastıysam. İlk defa JR'ye girdim. Bir tane Green Gem aldım. 25 tane Weapon Scroll. Bunun 13 tanesi bizim değil. 6 tane busumuz var. 52 M paramız var. Devam edelim. Farmı bitireceğim çünkü 7 tane MS oldu. Üstümde yer kalmadığından sürekli üstüm doluyor. Ben bu MS'lere bir gireyim. Zaten JR'ye de şurada 1 saat falan kaldı. Bu da zaten 1 saat anca sürer herhalde hepsini kesmem. Şu an %48 çıkınca bakalım ne olacak. Bir de toplamda ne kazanacağız MS'lerden. Hadi bakayım. Beyler 4. MS'den bir tane takı aldık. Bu takı bizim işimize yarayacak. Elemental Neck, Lighting Flame Glacier 20 veriyor. Aslında Ardream'da Deru keserken bu takıyı takabiliriz muhtemelen. O yüzden ben bu takıyı satmayacağım. Bende dursun bu. Evet beyler, sonuncu MS'm de bitti. Ondan da bir şey alamadık. %59 oldu. Bu arada ne kadar nakit kastık ona bakıyorum hemen. 900K'ya yakında nakit kasmışız. Evet, iki tane takı alabildik. Birisi Shio, birisi de Elemental Neck. Bunu zaten kullanacağız muhtemelen. Şunu da 1.5 M falan satarız muhtemel olarak. Bunları hemen bankaya koyup JR'ye doğru koşacağım. O arada birazcık HTB keserim. Bir iki M de oradan kıtlarız en azından JR öncesi. Hadi bakalım. Beyler şu an devada sona geldik. Şu an 10-0 kazanıyoruz. Muhtemelen JR bizde ama 20 dakika beklemek zorundayız. Deva'yı keserken geldiler. 2 tane silver alamıyoruz. 77 leveliz. Bakalım ne gelecek bize. Bekliyoruz. Vay şansa be. Adama gold bar çıktı anasını satayım. <laughs> Muhtemelen kazandık arkadaşlar. Kimse gelmedi çünkü son vuruşa. Evet, 2 tane red gem aldık. Bir tane blue gem aldık. Güzel kapattık bu JR'yi. Şimdi farma devam. Beyler HTB farmına biraz ara vereceğim. Bunalttı çünkü. Birazcık CZ'ye çıkayım. Geceye geç oldu zaten. Muhtemelen kimse yoktur. Birazcık da orada farmlarız ağaçlarda. Burada yine güzel bir para kastık. Şöyle bankamızı bir son kez bakayım ne kadar param olmuş. Tam 60 M paramız var şu an. 2 M de üstümüzde var. İyi, güzel gidiyoruz. Diğer itemleri daha saymadık. 60 M paramız var. 1 GB'ye yaklaştıracağız herhalde ikinci günümüzde. Hadi bakalım bir CZ'ye çıkalım yavaştan. Beyler şöyle ağaçlara geldim. Birazcık farmlayacağım. Videoyu açtıkça kastığı için açmıyorum arkadaşlar. Şu an boş. 3 tane yakınımda human var. Umarım gelip kesmezler bizi. Hemen devam edelim.
Evet beyler, o nadide parçayı aldık sonunda. Bir tane de bus aldık. 14 tane atak, 7 tane defans SC, 3 tane de galiba MS aldım buradan. Bugün bolca MS aldım. Bunlara da herhalde videoyu bitirmeden girerim. Evet beyler, bıraktık şimdi ağaç farmını da. Çünkü bayağı bir MS birikti. O MS'lere girmem lazım. 3.5 M para kasmışız. Şu SC'leri de bırakacağım şimdi. Şuradan bir tane busumuzu bıraktık. 19 tane SC'mizi attık. 8 tane de... Aa, bir dakika. Nerede o? Burada 10 tane de bankada varmış. 18 tane attık. Ben bunları çekerim o aradan. Şu paramızı da gönderelim. Evet. Şöyle bir Ardream'a doğru bir gideceğim ben. Ondan sonra gireceğim MS'lere. Şu üstümdekileri aktarayım hemen. Yan çara bir girelim. Geçtim, Ardream'da tüm slotlar dolu. Ben de o yüzden geri geldim. Hemen DC Flash'ımı alacağım. MS'lerimi bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. 8 tane MS yine bizde %10 kazandırır en azından. Level atlamaya da çalışıyorum bir yandan. Şöyle hemen MS'mize girip başlayalım. Yani her şeyi almışız ama pot almamışız üstümüze. İnşallah canavarlardan biraz para çıkar da bari onlarla pot alırız ya. <laughs> Vallahi atmadı atmadı, bir anda 2 tane takı attı ya. Helal olsun. 4. MS 2 tane takı aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 tane MS'den çıkan sadece şöyle gördüğünüz gibi 3 tane takımız. Şimdi üstümüzdekileri de satacağız. Bakalım ne kadar paramız oluyor. Şöyle bize içeriden de çıkan itemlerin toplamı 1.5 M yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir hesaplama kısmına geçelim. Bu bölümü sonlandırıyoruz çünkü. Evet, geldik şimdi hesap kısmına gençler. Şu an üstümde nakit olarak 60.8 M paramız mevcut. 7 tane busumuz 1.7 M'den, 28 tane scroll, 7 tane defans scroll, 1 tane green gem, 2 tane red gem, 1 tane blue gemimiz var. Bunlar JR'den ve CZ Ardream'dan çıkan droplarımız. Ayrıyeten 6 tane para etmeyen ama ortalama 1.5 M edebilen takılar, hepsi 6 tane toplamda. Bu bölümde kazandığımız para sağda solda bir yerde yazıyordur arkadaşlar. Bu parayı yan karakterime aktarıp ondan sonra tekrardan sıfırdan devam edeceğim. Çünkü bu parayla birazcık buy pazarı açacağım. Neler alabiliriz, neler satabiliriz diye biraz düşüneceğim. Umarım güzel bir bölüm olmuştur ve güzel bir başlangıç yapmışızdır. Bundan sonra bu şekilde 2, 3, 4, 5, 6 artık kaça kadar giderse bu şekilde bir seri düşünüyoruz. Çünkü bu karakteri artık dizmemiz gerekiyor ve tek bir karakter üstüne odaklandık. Öncelikle hedefimiz tabii ki de elimizdeki silahı değiştirmek. Umarım ikinci bölümde yeni silahımızı da almış oluruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki videoda umarım Helen'i de almış bir şekilde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.